Bu adam spor salonuna adım attığı anda anında kaslı bir delikanlıya dönüşür. Ama spor salonundan çıkar çıkmaz hemen bambu gibi incecik bir hale gelir. Saat 17.00'da hayalindeki kızla kahve buluşmasını düşünürken ve zaman daralırken ince kollarına bakınca adam panikler ve spor salonuna koşar. İçeri adımını attığı anda tekrar kaslı hale gelir. Çılgınca çalışır, normal rutinini 5 katına çıkarır. Ama kendinden emin bir şekilde spor salonundan çıktığında yine anında incecik olur. Bu garip olayı doğrulamak için birkaç kez içeri girip çıkar. O sırada buluşmaya yalnızca yarım saat kalır. Adam utanç yaşamamak için bir çözüm bulur. Buluşmayı spor salonunda yapmaya karar verir. Kısa süre sonra kız kabul eder ve adam heyecanla gelmesini bekler. Kız geldiğinde onu heyecanla spor salonunun girişine yönlendirir. Ama asla beklemediği bir şey olur. Spor salonu kızın da kaslarını geliştirir. Karşısında kendi kaslarından bile daha gelişmiş kaslara sahip kaslı bir kız belirir. Bunu gören adam öyle korkar ki anında tekrar incecik hale dönüşür. Kız sinirlenip gitmek üzereyken yanlışlıkla iri ve sert görünümlü bir adama çarpar. Adam anında öfkelenir. Masaya atlar, kollarını sıvar ve o kabadayıya ders vermeye hazırdır. Beklendiği gibi taraflı bir kavgadan sonra adam kaba yabancıya yenilir. Kız hızla ona yardım eder ve o anda kızın gözünde adam dünyanın en güçlü adamı olur. Sonunda ikisi birlikte mutlu bir hayata başlarlar.